Selamünaleyküm herkese, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Yeni kuşlar getirdim. Teker teker salalım. Bakalım bunlara ne varmış ne yokmuş görelim. Şurada bir adet limon. Portakal, portakal. Bir süt beyaz çıktı dişi. Kanat seslerine falan bakın abim. Ayna kuyruk bir tane dişi mavi çıtırlardan. Genç dişi. Süt beyaz genç. Portakal dedik. Miski ön tepe. Kıçında kasada yumurta var. Çok yakışıklı bir tane miski. Bu onun eşi galiba. Bu miski de. Kuşlar güzel. Abiler inanın bakın şöyle söyleyeyim. Mezatlarda falan böyle çok yıpranmış kuşlar çıkıyor. Bir ballı. Çok ucuza kuşlar çıkıyor ama inanın içimden almak gelmiyor. Çünkü çok bakım yapman gerekiyor. Çok emek vermen gerekiyor. Bazıları o arada ölüyor falan fıstık. Dolayısıyla çok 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 böyle ezik kuş almıyorum. Bir tane mavi. Abi yine dişiye benzer. Mavi mi, sabuni mi? O portakala eş yapabilirsiniz bu limonu, dişi limonu. Onlar ikisi eş olur. Burada ne var? Çikolatalar var. Fiziği falan çok güzel kuşun. Onun eşini de atacağım biraz sonra. Beli işaretli bir çakmaklı attım erkek. O çikolatanın eşi burada. Buyurun. Dişisi galiba bu. Bu ne, sabuni mi mavi mi? Gözüm görmüyor. Erkeğe benzer sabuni. Oyunlu abiler bakın, dumanlımız da oyunlu. Dumanlı oyunlu. Burada bu dişiydi galiba. Bu arabamız dişi. Dişi arabamız var.
Şurada bir tane de mavi var. Kuşlarımız bunlar. İsteyen olursa bakın, beyaza eş olarak elimde beyaz, beyaz, beyaz erkek var, sıkıntı yok. Araba eş olarak elimde içeride de oyunlu çok güzel erkek Araplarım var. Bu kuşlar isteyen istediğini alsın abi. Bu kuşlar takım takım bin lira. Bakın çikolatalar takım. Dişili erkekli, miskiler dişili erkekli takım. Dediğim gibi süt beyaz erkeğim var. Ee, Arap erkeğim var. Efendime söyleyeyim aklımızda olan başka. Limonlar takım. Bak dişi limon, erkeği portakal. Alın size kampanya abi. Bunlar takım takım bin lira. Ama alacak adam en az iki takım alması lazım ki benim terminale gittiğime değsin. Bir takım için terminale gitmeye değmiyor. Alın. Takım yeni tazecik kuşlar getirdim size. Takım takım çikolatalar, portakallar, limonlar, maviler. Bakın dişi maviyle erkek maviyi takım yapabilirsiniz. Çok güzel kuşlar var içinde. Kayda değer kuşlar var içinde. Bakın gerdanlı bir tane sabuni. Bir ayağı aksıyor, incitmiş ayağını. Ayağında ur falan yok. Dediğim gibi bu perçemli miskinin yumurta kasada, yumurta kasada doğum sancısı çekiyor kuş. Çok güzel kuşlar getirdim. Miskiler, süt beyazlar, portakallar, limonlar, çikolatalar, sabuniler. Gerdanlı bir sabuni, güzel bir sabuni, önümdeki sabuni. Çakmaklılar. Yoksa bunlardan çok çok ucuza kuşlar var ama almıyorum abi. Yani çok böyle ezik, yanık kuş almıyorum mümkün mertebe. Daha çok kar edebileceğim kuşlar çıkıyor. Çok ucuza almıyorum abicim. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Takım takım bin lira. Burada beğendiğiniz kuşlar size kimse limonların takımını bin liraya vermez. Süt beyazları bin liraya vermez. Çikolataları bin liraya vermez abim. Yok yok. Zaten piyasada kuş yok. Çok fazla düşünmeyin. Kapış kapış alın. Kapış kapışa. Dediğim gibi elimde erkek Arap var. Erkek beyaz var. Kaçırmayın kuşları. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Lütfen beğenelim, lütfen yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Seviyorum sizi. Var mı diyeceğiniz? Seviyorum sizi. Var mı diyeceğin? Bakın ayna kuyruk mavi dişi de çok güzel ha. Vallahi. Ayna kuyruk sevenlere.
Şu erkekle takım yapabilirsiniz onu mesela.